Merhaba arkadaşlar. Bugün TÜBİTAK kapsamında yapmış olduğum bir dizi röportaj yapacağız. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, benim adım Ayşe Neva Varol. Bu okulun yedi E sınıf öğrencilerindenim.
Merhabalar, ben Kerem Kılıç. Bu okulda yedi B sınıfında okuyorum.
Ee, bu projenizde sizi destekleyen öğretmen kimdi?
Ee, bi- aynı zamanda bizim fen hocamız olan Işıl Hoca'ydı. Bu projede e, bizim ilerlememizde pek çok katkı sağladı kendisi.
Peki bu projenin konusu ne?
E, Projenin konusu G D O ile alakalı bir proje yaptık biz.
Ee, projenizin amacı ne?
Projemizin amacı G D O yani genetik değiştirilmiş organizmaların zararları hakkında insanları bilinçlendirip sonrasında insanları ata yani doğal tohumlara yönlendirmekti.
Projeyi nasıl yürüttünüz? Hangi aşamalardan geçirdiniz? Hangi zorluklarla karşılaştınız?
E, Öncelikle bir sunum araştırmalar yaptık ve bir sunum hazırladık. Sonra anket hazırladık. Anket sonu, anketi ilk önce uyguladık, sonra sunum yaptık ve tekrar anket uyguladık. Aradaki farkı da istatistik haline getirdik.
Teşekkür Ee, burada bir takım tohumlar görüyorum. Bu, e, bu tohumları bize anlatabilir misin?
Tabii bu gördüğünüz tohumlar ata, doğal yani e, bu projemizdeki e, insanlara tanıtmak istediğimiz, asıl yönlendirmek istediğimiz tohumlar. Genetiğiyle oynanmamış, tamamıyla doğal olan, insanlara bir zararı olmayan, hatta tam tersine doğaya ve insanlara yararı olan tohumlar. E, bu projemizdeki asıl amaç da zaten bu tohumlardan geçiyordu. Bu tohumları insanlara tanıtmak, e, asıl kullanılması gereken tohumların bunları olduğunu öğretmekti amacımız projede.
Haline getirdik.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. TÜBİTAK kapsamında çalışma yapan e, öğrencilerimizle bir takım e, röportaj yapacağız. E, öncelikle sizi tanıyalım.
Elif Akardere.
Ece Aymaz.
Projede sizi destekleyen öğretmen kim?
Halil Aymaz.
Peki projenizin konusu ne?
Projemizin konusu vakumlamanın önemi ve israf, israftan kaçınmak.
Projenizin amacı nedir peki?
Projemizin amacı e, ba- gıdaları vakumlayarak dünyadaki açlık oranını düşürmek ve israfı azaltmak.
Ee, projenizde ne, nasıl bir zorlukla karşılaştınız?
Ee, bazen sunarken bazen zorlandık. Bazen
Bazen e, fanusları kapatırken.
evet, bazen bazen neredeyse fanusumuzu düşürüyorduk.
Mesela çok zorlukla karşılaştık ama üstünden geldik.
Burada yapmış olduğunuz deneyi görüyorum. Biraz anlatabilir misiniz?
E, fanus deneyimizin adı hava yiyeceklerime dokunma. Bir vakumumuz var. Vakumda fanusun içine gıdayı koyarak onun havasını çekiyoruz ve onu uzun bir süre sağlıklı bir şekilde kalmasını sağlıyoruz. Bir de yanında aynı gıdanın e, havasını alınmamış bir şekilde normal havada beklemesini sağladık. İkisi de belli süre aralıklarıyla bekledi ve birinde hiçbir şey yokken diğeri tamamen bozuldu.
Ee, bunlara ek olarak sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hmm, yok.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle sizden başlayalım. Kendinizi tanıtır mısınız?
E, merhaba, Deniz Ecrin Dönmez ben yedi C sınıfından.
Ben de Güçlü Eymen Üstün.
Ben de Yusuf Yazarlı yedi C sınıfına aynı şey.
Ee, sizi bu projede destekleyen öğretmen kimdi?
Serkan Karabacak.
Ee, tamam. Ee, projenizin konusu nedir?
Projemizin konusu iklimatör.
Projenizin amacı ne peki?
E, projemizin amacı buzdolabının çalışma prensibinden yararlanarak iklimatörü tanıtmak açıkçası. İklimatörün nasıl bir şey olduğunu, ne kadar faydalı olduğunu ve bunu sizlere aktarmak.
Ee, peki yaptığınız projeden bize biraz bahseder misiniz? Ee, biraz anlatabilir misiniz? Ee, bize projenizi gösterebilir misiniz?
E, tabii. E, şu şekilde, e, bu gördüğünüz borular evimizdeki normal kalorifer peteklerine bağlanıyor ve ardından kalorifer petekleri sadece ortamı ısıtmakla kalmazken e, ortamı soğutmaya, yani serinletmeye de başlıyor. E, bu nasıl yapıldı derseniz, bunun için gerekli olanlar sadece suyun boşaltılabileceği bir hazne ve bir tane de çalışması için motor gerekli. E, bir de şu şekilde kalorifer peteklerine bu bağlanan e, bir nevi klima görevini görüyor. Fakat klima ile aralarında farklar var. Bunlar nasıl farklar? Mesela iklimatör klimaya göre daha çevreci, daha sağlıklı e, ve daha tasarruflu bir alet. E, bu kadar. Ve şu an Japonya'da hala aktif kullanılan bir sistem. Kurulum fiyatı bin beş yüz dolar, yani yaklaşık on dört bin T L civarına geliyor. Sadece bu kurulum fiyatı olduğu için klimadan e, daha tasarruflu bir sistem.
Hepinize teşekkür ediyorum. Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Hayrun Nisa Karaca.
Ben Yiğit Çapar.
Ee, bu projede sizi destekleyen öğretmen kimdi?
Son araba.
Son araba.
Ee, pardon. Ee, projenizin konusu ne?
Taşıtlardaki yakıt türleri ve çevreye zararları.
Peki projenizin amacı ne?
Projemizin amacı e, e, araçlarda kullanılan yakıtların çevreye zararları hakkında e, bilgi oluşturmak, yani bilgilendirmek insanları.
Peki buradaki kağıtları bize gösterebilir misiniz?
Tabii. Biz e, sekiz yüz kırk beş tane e, ortaokul e, derecesinde öğrencilere böyle anketler yaptık. Böyle on beş soruluk bir şeyler çıktı. E, ama e, burada e, ailenizin aracı var mı gibi bazı sorular var. En önemlisi de eğer varsa ailenizin kullandığı aracın yakıt türü diye bir soru sorduk. Bunda en çok benzinli ve dizel demişler. E, çoğu da bilmiyorum demiş. Ama benzinli ve dizel araç e, yakıtları ise en zararlı olanlar. Yani doğaya zarar verenler.
Tamam. Peki bu yakıtların yerine ne kullanılabilir?
Elektrikli araçlar veya hibrit araçlar.
Ee, peki gelecekte nasıl olmalıdır?
Yani elektrikli araçlar şimdi e, daha çok yaygınlaşmaya başladı. Mesela diğer ülkelerde artık elektrikli araçlar daha yaygın kullanılıyor. Türkiye'de de ileride çok fazla elektrikli veya hibrit araçlar kullanılacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bir grup daha e, diziyle röportaj yapacağız. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Tuana, yedi E sınıfından.
Ben Muhammed Ali, yedi D sınıfından.
Ben Necrin Su, yedi E sınıfından.
Ben Can, yedi D sınıfından.
E, projenizde sizi destekleyen öğretmen kimdi?
Dilek Aksoy.
E, peki projenizin konusu nedir?
Geleceğin meslekleri.
Peki amacı nedir?
E, projenin amacı hem arkadaşlarımızı e, hem de etrafımızdaki kişileri bilinçlendirmek.
Peki projeyi nasıl yürüttünüz?
E, projeyi öncelikle e, Dilek Aksoy hocamız bize e, söyledi. Sonra biz de aramızda tartıştık, yeni meslekler araştırdık ve böyle proje böyle ortaya çıktı.
Gelecekte hangi meslekler öne çıkacak, meslekler öne çıkacak, hangileri ölecek?
E, şu an bilinen en çok meslekler doktorluk, avukatlık. Bence hani bunlar uzun süredir popüler olduğu için yani meslekler bitmez diye düşünüyorum ama hidrojeoloji mühendisliği, mesela ben bu mesleği araştırdım. E, gelecekte çok popüler olacak diye düşünüyorum. Çünkü şu an en önemli kaynağımız su e, ve gelecekte temiz su bulmamız biraz zorlaşacak. Hidrojeoloji mühendisliği de yeraltı sularının, yeraltı sularının kaynak, kaynaklarının temizlenmesi ve onarımını yapıyor.
Peki sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, ben de e, genetik mühendisliğini anlatacağım. Ee, kanser gibi ciddi hastalıkların önlenmesi için deneyler yapılmakta ya da verim vermeyen e, bir bitkiyi daha verimli bir hale getirmek için çalışılır. Bir de ölecek ne düşündüğüm mesleklerden biri ise madencilik. Çünkü yakınlarda madenler bitebilir. Ee, o yüzden madenciliğin e, yani yok olma ihtimali var.
Ee, teşekkür ederim. Röportaj yapacağız. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Nehir Çelik.
Ben Ekrem Kılıç.
Ben de Eren Top.
Ee, projenizde size hangi öğretmen yardımcı oldu?
Ayşe Peker.
Ee, peki projenizin konusu nedir?
Ee, bunu bence Eren arkadaşım söylesin.
Projemizin konusu İngilizce ve Türkçe alfabeyi kullanarak tombala hazırlamak.
Peki amacı nedir?
Ee, amacı e, daha e, telaffuz, İngilizce kelimeleri daha iyi telaffuz etmek ve daha iyi öğrenmek.
Projenin, projeyi nasıl yürüttünüz?
Ee, ilk önce e, kelimeleri seçtik. E, zor kelimeler seçtik. Telaffuzu zor kelimeler seçtik. E, sonra bu kelimelerle e, kartlar hazırladık dört adet. E, ve ufak ufak ka- e, kağıtlara e, e, adlarını yazdık. E, sonra zaten şurada şeyi var, duruyor. Eren göster istiyorsan.
Ee, peki nasıl yapıldığını, nasıl oynandığını gösterebilir misin?
Çekelim şunu. İlk başta herkes bir tane tombalasını seçiyor. Sonra buradan kartlarımızı seçiyoruz. Şöyle koyalım. Burada iki kişi daha olduğunu farz edelim.
Bunu ters koyuyoruz.
Şöyle koyalım. Sonra bir, bir arkadaşımız başlıyor. O kelimeyi heceliyor. Yazan kelimeyi.
G L A S S E S.
I have glasses. Gözlük.
E, bu şekilde. Şimdi Eren seçsin.
A R M C H I A I R.
Peki projenizi yaparken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Ee, kelimeleri ilk önce hecelemekte e, zorlandık ve hecelerken kelimeleri birleştirmekte zorlandık.
Peki projenizi nasıl yürüttünüz?
Projemizi Ayşe Peker öğretmenimiz de yanımızda olarak e, çalıştık. Böyle ilk önce kelimelerin Türkçe anlamını e, öğrendik. Sonra hecele, heceleyip birleştirdik ve sonra e, öğrendik.
Ee, çok teşekkür ediyorum size.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de farklı bir projede görev alan arkadaşlarımızla biraz röportaj yapacağız. E, merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Benim adım Rüzgar.
Em, Ömer Bera Sağlıklı.
Necmettin Karagöz.
Ecrin Arslan.
E, projenizin konusu nedir?
Projemizin konusu köstebeklerini evine gönderiyorum. Bu çalışmayla beraber köstebekleri evine göndermeyi nasıl hareket ettireceğimiz ve neler yapabileceğimizi problem çözerek öğrendik.
Peki projenizde size hangi öğretmen destekledi?
Onu, Onur, Onur Erdonmez.
E, peki amacınız nedir?
Amacımız hiç kimsenin kod yazamayacağım düşüncesini ortadan kaldırmak.
E, projeyi nasıl yürüttünüz peki?
Projeyi e, yani önce kodlamalar yaptık. E, sonra ekranda yani köstebeğin fotoğrafını aldık. Başlangıç noktalarını belirledik. Bu şekilde yaptık.
Teşekkür ederim. Böyle bir proje seçerek neyi amaçladınız?
Amacımız her insanın kod yapabileceği, çocuk olsa da kod yapabileceğini ve geleceğin kodlamasını öne çıkararak bir şey yaptık.
Peki hangi zorluklarla karşılaştınız?
Ee, ilk önce kablo kablo kablolarımız yetmedi. Timsah kablolarımız yetmedi. Ee, mesela şey yaparken kablolarımız çıktı. Kablolarımızdan biri e, koptu. Yani öyle çok zorluklarla karşılaştık. Bir de kodlama yaparken biraz zorlandık. Anakartta e, bağlama yaparken o, öğretmenimiz olmasa çok iyi yapamazdık, yani çalışmazdı.
Peki vermek istediğiniz mesaj nedir?
Vermek istediğimiz mesaj ilk başta da amacımızdaki gibi her insanın kod yazabilmesi.
Günümüzde kodlama nasıl, hangi alanlarda kullanılıyor?
E, elektrikli süpürgelerde, vinçlerde, e, telefonlarda vesaire yani.
Lambalarda, bilgisayarlarda.
Ee, mesela tıpta çok tıpta çok e, yaygın kullanılıyor. Ee, mesela şu mikrofonda bile kodlama yapılmış, kamerada kodlama yapılmış, lambada kodlama yapılmış. Her yerde kodlama var. Bir kablo kablonun içinde bir kodlama var.
Sonra fabrikalarda trafik ışıkları, şu an mikrofonlar bile kullandığımız kodlama ile yapılıyor.
Ee, hepinize çok teşekkür ederim. Yapacağız. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Ahmet Turagül.
Ben Ela Aynur Dayı.
Ee, peki projede sizi destekleyen öğretmen kimdi?
Mehmet Hacet.
Ee, peki projenizin konusu nedir?
Küresel ısınmanın etkileri.
Peki projenizde amaçladığınız şey nedir?
Projemizde amaçladığımız konu şey, küresel ısınmayı nasıl önleriz, ısınmanın nasıl oluştuğu, küresel ısınmanın İnsanlara etkisi.
Ee, peki projenizde insanlığa vermek istediğiniz mesaj nedir?
Gece yatarken mesela örnek vereyim. Gece yatarken telefonlarımızı kapatmak, yakın bir yere giderken araba kullanmamak gibi.
Peki önümde bir takım kağıtlar görüyorum. Buradaki kağıtlarda neler var?
Diyaloglarımız var ve diyalogların anketleri var ve broşürler var.
Peki bize biraz gösterebilir misiniz? Gösterebilir misiniz?
E, Burada bir, böyle bir broşürümüz var. Şey, burada dünyamızı korumaya amaçlıyoruz.
Burada da anketimiz var. İkinci anket olarak. Fosil yakıtların etkisi var. Ağaçlandırma çabaları, bireysel çabalar ve insan yaşamına etkilerinin... Tamam. Bu var. Burada fikrim yok, hayır ve evet de- diyen şeylerin şeyleri var. Ee, oy, oyları var.
Katılımınız için ikinize de teşekkür ediyorum. Tekrardan merhaba. Şimdi de farklı bir grupla beraberiz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, benim adım Furkan.
Merhaba, ben Duru.
Merhaba, benim adım Ferhat, Hasan Ferhat Keskin.
Ee, projenizin konusu nedir?
Projemizin konusu sürtünmesiz ortam.
Ee, peki projenizin amacı nedir?
Projemizin amacı e, eğer sürtünme kuvveti olmasaydı faydalı mı olurdu, faydasız mı olurdu bunu ölçmekti.
Ee, projenizi nasıl yürüttünüz? Ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Ee, bakır tel kullandık. beş adet neodyum. Onları bulmak biraz zordu.
Ee, tamam, projenizi biraz bize gösterebilir misiniz?
Tabii ki de.
Projede e, bu yolda sürtünme fazla olduğu için arabalar yava, araba yavaş. Bu ortamda sürtünme az olduğu için araba hızlı. Bu ortamda sürtünme daha fazla olduğu için yavaş. Burada da biraz fazla olduğu için yavaş gidiyor.
Yavaş gidiyor.
Sürtünmeye göre değişiyor hızları.
Burada burada biz şunu anlatmak istedik. Burada sürtünme kuvvetinin zıt yönler zıt yönlere gittiğini göstermeye çalıştık. Burada arkadaşım tam anlatamamış olabilir. Ben şu şekilde anlatayım. Biz burada maglev treni göstermeye çalıştık. Maglev tren saatte beş yüz altı yüz kilometre hızla gidiyor ve sadece Çin ve Almanya ülkelerinde bulunuyor. Çünkü bu mıknatıslar e, çok maliyetli olduğu için yapımı fazla ve ülkemiz daha gelişmemiş olduğu için de bunlardan ülkemizde bulunmuyor.
Sürtünmesiz ortam teknolojisi nerelerde kullanılıyor?
Ulaşımda.
Bu teknoloji e, genellikle ulaşımda kullanılan bir teknolojidir. Çünkü yani insanlar buna binip daha hızlı seyahat edebiliyorlar. Diğer trenlere göre daha hızlı bir şekilde.
Röportajınızdan dolayı size teşekkür ederim.